Merhaba arkadaşlar, Atakan Çal YouTube kanalına hoş geldiniz. Buradan hemen hediyemizi alalım. Otobüs oyunumuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şurada bedava para var. Lekten izle ve hediye kazan diyor. Ben almayacağım. Şimdi sefer oluştur diyelim. Bu sefer sefer turumuz hem Ankara'yla Kayseri olsun. Bir sürü terminal satın aldık. Şimdi arkadaşlar onayla diyoruz ve artık seferimize başlayalım. Şimdi bu zamanı beklemeyelim. 3, 2, 1. Şimdi seferimiz hazır. Hadi bakalım. Oo, bu sefer bana karlı hava getirdi. Şimdi arkadaşlar ben şemsiyeyi açayım. Hem camları da açayım. Hemen şimdi otobüsümüzü şuraya park edelim. Buranın tam içine park etmemiz lazım. Yoksa kabul etmiyor. Şimdi arkadaşlar park ettik mi? Hava inanılmaz soğuk şu an.
Sayın yolcularımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Herkesin bu havada montla dolaşması lazım oyunda.
Zox Games iyi yolculuklar diler.
Ya kadın sen nasıl bu kadar soğuğa dayanıyorsun? Neyse hadi geçin. Atlaya basayım da hızlı geçsinler. Şimdi arkadaşlar rotamızı oluşturduk.
Rota oluşturuldu.
R'ye alıp gidiyoruz artık. Seferimiz Kayseri ile Ankara. Daha doğrusu Ankara ile Kayseri. Bu ara yeni otobüs aldım. Bakın böyle gözüküyor. 360 dereceye getireyim. Her yerini ayarladım otobüs oyunumun. Bir tanesi biraz daha küçüktü diğer çektiğimiz videodaki otobüsümüz. Neyse artık kahve daha ikram servisi yapmadık biz, kahve döküldü diyor. Hava bu ara aşırı karlı. Önde otobüs var. Hadi abi ya, hadi ya. Neyse. Ya en ortaya gelmiş bir de ben nasıl geçeyim? Ya yapacak bir şey yok. Metro turizm arabası.
Hala ya, hala ya. Karın parlaklığından dolayı hiçbir şey gözükmüyor. Şunları satın aldık. Hemen sıcağı ayarlayalım. Arkadaşlar şu an inanılmaz soğuk, havayı görüyorsanız. He.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Anonsumuzu verdik.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Şarkı da açalım, bekle. Sesini biraz kısalım, yok. Ben bu şarkıyı sevdiğim için sesini kısmayacağım. Bir tane de daima hizmeti anonsunu açalım.
Seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Hadi bakalım. Otobüs oyunumu sevenler kanala abone olup like atsın. Santim hızı 70'te. Buradan görebilirsiniz. Şimdi çıktık mı şehir dışına? Yok. Evet, çıktık. Hadi bakalım yolculuğumuz başlasın. Her yeniliklerimi burada anlatmak istemiştim size. Memnun oldular. Bu araç mükemmel. Tabii mükemmel olur. Ben bir sürü şeyler ayarladım bunun için. Bir sürü uğraştım. Niye mükemmel olmayasın ki? Yani şu aynaları da açalım. Yok, şehir dışına çıkmamışsınız biz. Yanlış anlamışım ben. İleride çıkıyoruz ha. Anıtkabir'i gösterecektim size yoksa. Ama tabii hava kapalı ve hava karlı ve gece olduğu için gösteremem maalesef. 6 dakikamız geçti. Otobüs oyunu bayağı güzel. Ben de hep sevdim. Hep bunu oynuyorum evimde.
Şu tümseklere çarpma. Lütfen. Ankara'da ilk defa bu kadar kar gördüm. Nasıl ya? Herhalde Çankaya'da olduğumuz için şimdi yeni mahalleye geçtik. Ama nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Sağdan çıkın diyor oyun. Şimdi arkadaşlar döneceğiz. Saatimizi biz kapatalım. Çünkü artık şehir dışına çıkıyoruz. Şurası hep zikzak gibi yerlermiş. Zikzak zikzak. Ah, çarptık. Şimdi arkadaşlar oyunda her yer güzel. Ankara'da bayağı büyükmüş. İçinden çıkmak biraz uzun sürüyor. 5 dakikanızı alır. Yeni otobüsüm güzel mi acaba? Bu ara çok iyi gidiyor. Ya biz ne zaman çıkacağız şu şehirden? Bayağı büyükmüş. Şarkımı beğendiniz mi? Şimdi çıktık, tamam. İstediğimizde gidebilirim. Radara basalım, hızlı gitsin otobüs. Ankara'da bayağı büyükmüş içi. İleride de kırmızı otobüs var. Yani şu an ne güzel gözüküyor. Oo. Tabii Kayseri'de Ankara karlı olursa Kayseri'de olacağı için böyle olabilir. Çünkü Ankara Kayseri'nin altında.
Kaç kilometremiz kalmıştır? Aa, neyi kapattık ya? 126 kilometremiz kalmış. Biz molaya girelim. Dinlenme tesisleri. Dur, biz de bir kere Ankara'yla Kayseri'ye gitmiştik. Bu yerle aynısı. Otobüs oyunu bayağı gerçekçi. Biz de bu mola alanın dinlenme tesisleri alanında durmuştuk. Ve o kadar gerçekçi ki. Her yer aynı gözüküyor arkadaşlar. Bu ara buradaki dinlenme tesislerinde dursaydınız siz de anlardınız.
30 dakika
Ah, bagajı niye açtım ben ya?
oturacak yerlerinizde önemli rica ederiz.
Kapat.
İyisin.
Atlaya basayım.
Az önce ülke şampiyonunu yendim.
Şimdi hıp hızlı giderler.
Cesaretin kırılmasın dostum. Az önce bir ulusal şampiyonu kaybettin.
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Amcamla tanışın.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Mahavir Singh Kohli. Güreşi uzun yıllar önce bıraktı.
Şimdi kapımızı kapatalım.
Güreş bir türlü bırak.
Seferimizi başlayalım. Bu arada siz de bu oyunumu oynuyor musunuz? Oynuyorsanız birlikte birleştirebiliriz. Ben hepinize ayarları göstereyim. Birleştirelim oradan.
O eşli oluyor ya, o tat yok eşli tadı.
Yükleyenler için bu otobüs oyununu ve izleyenler için aynı zamanda. Otobüsümüzü burada yıkıyoruz. 360 dereceye getirdi kameramızı. Otobüs yıkandı şu an. Şimdi sürmeye başlayalım. Şuradaki adam Edin Dzeko'ya benziyor. Edin Dzeko herhalde yeni işe başladı. Komikliğini öyle söylüyorsunuz bazılarınız herhalde. Çünkü adamın yüzü tam bir Edin Dzeko'ya benziyor. Aynı zamanda kıyafetleri de benziyor. Kimseye çarpmayalım. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Ya hocam nasıl ya? Yavaş geçtik. Tümseye çarptık yine.
Çocuklarını kazanacak.
Dur, burada inşaatlar var. Evet.
Önemli bir gerçek.
Doğru söylüyorlar bu ara. Bu ara gerçekten de bu olabiliyor.
Ve
Ama sadece Kocaeli ile küçük şehirler arası mesafesinde yok.
Kardeşim
Oyun bayağı güzel. En sevdiğim oyunlardan birisi. Yani. Abi hadi ya. Şimdi seni mi bekleyeceğiz? Heh. Tamam, artık geçebiliriz. Çünkü yol bitti. Zoox Games. Diğer tarafta da mola yeri var ama o da diğer şeritte.
Takımı önce ne yiyeceksin? Neden yenilmeyeceksin? Burası kimsenin umurunda değil.
Bak hadi abi hızlı ya.
İşte bu öteki.
Siz de çok yavaş gidiyorsunuz gerçekten. Daha bir sürü oynayacağız bu oyundan.
Burası neden burası? Yoksa seçimden
Üçüncü bölümümüz de bayağı popüler olacak oyun.
Bu dövüş bana ün ve saygı kazandırdı ama kazandım mı? Aynı zamanda her dövüşçü ülkesine onur ve şeref getirmeyi hayal eder.
Şu an az kaldı yol. 63 ay.
Ancak ülke destek vermezse
Şuranın bulanık yerinden gözükmüyor. O yüzden şuradan bakalım. 49 kilometre kalmış. Vardık herhalde Kayseri'ye.
Oturdu oturdu.
Arkadaşlar Erciyes Dağı'na bakın. Ama geçtik ya. Tam anlayamadım Erciyes Dağı olduğunu, sonra anladım. Neyse artık. Boş ver.
Zümrüt!
Belki Erciyes Dağı da olmayabilir.
Masaya bak!
Başka dağlar da olabilir. Kayseri'de bir sürü dağlar var. Şuradan dönelim. Bayağı bir dar açısı var. Keskin şu virajlar bayağı keskin. Ya ben burada... Hadi ya. Kardeşim ağlıyor arkadaşlar. Bir yere mi vurdu kafasını bir yere? Veya başka yerine de vurdu. Bilmiyoruz orayı.
Neyse, Kayseri'ye vardık oyunda. Ama terminaline varmadık daha. Terminalde varınca hemen bitireceğiz. Bu otobüs de bayağı hızlı geldi. Kocaeli ile Tekirdağ 259 kilometre. Ama diğer otobüs yavaş gelirken bu 342 kilometre ama daha az zaman verdi. Otobüs hızlı gitti herhalde. Diğerinde bayağı yavaş gittik herhalde o. Daha doğrusu. İleride Kayseri'nin terminalini görebilirsiniz. Bu ara Kayseri Sporlu olan kardeşlerim için Kayseri Spor Stadyumunu da gösterebilirim. İleride Kayseri Terminali var arkadaşlar. Bakın ileride AVM'nin arkasında gördüğünüz gibi Kayseri Spor Stadyumu. O Kayseri Sporlar için, Kayseri Spor'la çalışanlar için girdik gişemize. Artık terminale varmış bulunmaktayız arkadaşlar. Oo, bayağı geniş terminalin içi. Şu an terminale vardık arkadaşlar.
Geldin mi? Durdurdun mu?
Şimdi otobüs. Arkadaşlar şu an otobüsü park ediyoruz.
Şeyma Atakan kanalına abone.
Tamam. Şimdi arkadaşlar park edelim. Arkadaşlar kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinize saygılar diliyorum.